Ya Yaşar kaç kez diyeceğim sana ya. İnsanlara mahcup olduk, özür dilemek lazım. Kız da zaten nasıl üzüldü. Ah Seyfettin ah.
Ya yine de bana gereksiz geliyor özür dileme işi ya. Misal ben şimdiye kadar yüzük attığım herkesten özür dilemeye kalksam 70 yaşımı geçerim herhalde ya. Vallahi.
Bana baksana sen. Valla ümünü sıkarım artık senin ha. Başlayacağım taşına da yüzüne de ha.
Ya lütfen ablacığım, enişteciğim rica ediyorum ya. Didişmeyin, girelim, özrümüzü dileyelim, geldik zaten. Hadi yürü.
Ya Rabbim ya. Eniştem vallahi böyle zamanlarda çok kızdırıyor beni ha. Kapıyı.
Ne kırıyorsunuz lan kapıyı alacaklı gibi? He? Ne işiniz var burada? Hayırdır? Yok.
Kahraman emmi kusura kalma vallahi rahatsız ettiysek. Biz bir olanlardan ötürü özür dilemeye geldiydik de sizden. Yalnız sizin <laughs> kafanıza gözünüze ne oldu ya? Vallahi geçmiş olsun.
Ne okuyorsun? Ne diyorsun sen? Anlamıyorum ki.
Ya Kahraman emmi, Kahraman emmi özür dilemeye geldik. Özür, özür. Sen bu olayları kafana takma. Kasabadan kimse duymayacak. Biz dedikodu kapılarını kapattık. Gideceğiz kuyuya haykıracağız. Bitti gitti.
Ya oğlum gel gel.
Oh.
Oğlum bu maşallah. Ya bunda özür dilenecek ne var ki ya? Buna gerek var mı? Ben söyledim. Bu avelden olmaz dedim. Bu dedim avelden memlekete hayır gelmez. Dedi Allah. Ah, ah, ah. Ulan bu dişçi Musa'nın dokunduğu dişler hayır gelir mi lan? Hayır gelir mi ya?
Kahraman amca bak ben buradayım. Bir şey söyleyeceğim. Özür için geldik ya biz. Özlem Hanım Özlem Hanım var ya resmen olan sözlendiğim. İçerideyse onu çağırsanız özür dilesek o anlamda.
Bu habere söyleyin. Birincisi benimle konuşurken el kol hareketi yapmasın, beni ifrit ediyor. İkincisi benimle konuşurken sesini de yükseltmesin.
Ne bağırıyorsun lan sen de? Kusura kalma Kahraman emmi. Vallahi biz sadece kızımızdan özür dileyip gideceğiz. O kadar.
Ya özür, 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 özür. Özlem evde yok. Hadi gidin. Allah Allah, Allah Allah.
Galiba gerçekten Özlem evde yok.
O zaman da evden çok ayrılan biri değil ki. Nereye gitti acaba?
Kıvanç Bey, müsait miydiniz?
Özlem Hanım, siz burada Seyfettin abiye baktıysanız o çıktı.
Yok, ben aslında size bakmıştım.
Bana mı?
Evet, bir şey söylemek istiyordum. Hani demiştiniz ya bana kelimelerle aram yok diye. Bence kendinize çok haksızlık yapıyorsunuz. Ben böyle içten sözleri kitaplarda okudum sadece. Dürüstlüğünüz için teşekkür ederim.
Yani bana olan hisleriniz...
Özlem Hanım, ben sonradan çok ikilemde kaldım. Sizi zor durumda bıraktım mı acaba diye böyle içim içimi yedi.
Ya bence iyi ki de söylediniz. Hem böyle duygularınızın arkasında durmanız takdire şayan. Ama Kıvanç Bey, biliyorsunuz bütün bu olanlar... Yani her şey çok yeni. Hem yüzüğü bile daha yeni attım. Her şey bu kadar sıcağı sıcağınayken benim size bir cevap vermem hiç doğru olmaz.
Haklısınız, haklısınız tabii. Kendinizi baskı altında hissetmeyin lütfen. Cevap vermenize gerek yok. Ben bilin istedim sadece.
Sizin de dediğiniz gibi doğru zaman. Yani doğru zaman çok önemli. Hem şimdi cevap veremiyorum ama gelecek bize ne gösterir bilemem. O fotoğrafım evet biraz eski. Ben size son 6 ayda çekilmiş bir fotoğrafımı vereyim. Hayırlı günler.
Bana fotoğrafını verdi.